Sevgili dostlar, Umut Hoca dış akan trafikteki parkuru bize anlatacak. Buradaki detayları, burası Ümraniye Hekimbaşı. Tabii her parkurun kendine özgü farklı detayları vardır. Buradaki detayları da Umut Hoca anlatacak. Gerçekten uzun yıllar burada görev yaptığı için, buradaki komisyonları da tanıdığı için nelere dikkat edilmesi konusunda detaylı bilgi veriyor. Şimdi ben sözü Umut Hoca'ya bırakacağım. Kameranın arka tarafına çevireceğim. Umut Hoca devam edecek.
Merhaba tekrardan. Şimdi trafik eğitim alanımıza geçiyoruz. Trafik alanımıza. Sınavda yine bu parkuru kullanacağız. Trafik başlangıç alanımız bu noktada. Yukarıdaki okuldaki parkurun başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra trafik aşamasına devam ediyoruz sınavda. Bu noktada belli kurallarımız var bizim. Başlamadan önce mutlaka ayna kontrolü. Aynalarımızı kontrol ediyoruz. Motorun altına bakıyoruz. Herhangi yağ kaçağı vesaire var mı? Bunu zaten okuldaki parkura başlamadan önce de kontrolünü yapıyoruz. Bu noktadan başlayacağız. Dediğim gibi belli kurallarımız var. Araç sollamak kesinlikle yasak. Devamlı sol şeritten ve sol şeride ortalayarak geçeceğiz. Devam edeceğiz parkur boyunca. Sinyallerimiz çok önemli. Sinyal vermemek, sinyali açık unutmak. Bunlar kalma sebepleri. Onun dışında güzergahı bizim ezbere bilmemiz gerekiyor. Bunun için sizi defalarca parkur dış trafiğe çıkarıp parkuru gösteriyoruz ki görsel hafıza kalsın diye. Herhangi bir yanlış bir güzergah saptığımız anda başarısız olmuş oluyoruz. Sinyalimizi dediğimiz gibi kapatmamak veya açmamak aynı şekilde kalma sebepleri. Motorun üzerindeki duruş, araç sollama, işte motor araçların aralarına girme. Yani dediğim gibi kendimizi bir araç gibi konumluyoruz. Şeridin ortasına arabanın geçmeyeceği hiçbir yerden geçmiyoruz. 30 kilometre
Hocam bir şey sorayım. Kırmızı ışıkta ya sarı ışıkta duruyor muyuz?
sarıyı gördüğümüz anda duruyoruz. Ama şöyle bir durum da var. Biz tam geçtiğimiz anda sarı yanıyor. Bunda durma mesafemiz yoksa zaten duramayız. Buna yapacak bir şey yoktur.
Anladım.
Ama sarıyı gördük, durma mesafemiz de var. İlla ki durmamız gerekiyor.
Peki hocam, burada sol sinyalle çıktık. Sinyali ne zaman kapatıyoruz?
Sol şeride konumladık. 2 motor, 3 motor boyu ilerledikten sonra sinyalimizi kapatıyoruz artık yola tamamen oturduktan sonra. Zaten toplamda 2 gidiş, 2 geliş toplam 4 kilometrelik bir güzergah burası. 30
Kasislerden kaçabilir miyiz hocam, yoksa kasisin üstünden mi geçmemiz gerekiyor?
kasislerin üzerinden geçiyoruz. Ama yolda bir çukur gördüysek bu çukurun içine girmemize gerek yok zaten kaçabilirsek. Ama çukurun içine girmeniz de bir hata değildir. Herhangi bir denge bozulmadıysa veya yere düşme gibi problem yaşamazsanız bunlar kalma problemi değildir.
Hocam detayları parkurda devam edelim.
Tabii 30 kilometrede hız sınırımız var burada. %10'luk sollama payıyla 33 eder. Genelde 33'e kadar çıkabilirsiniz. Onun üzerine hız sınırı aşmak kalma sebebi. Veya yol boş, önümüz boş, gereğinden çok yavaş gitmek bu da kalma sebebidir. Bunları da bilgilendirelim.
Peki elimizi işte bırakmak, gidondan bırakmak, böyle salmak falan.
Şimdi buna değineceğim. En önemli nokta da burada şu. Geldik motosiklete. Tabii asla motosikletin dışındayken düzeltmiyoruz aynaları. Bindim. Önce buradaki ilk işim benim aynalarımı ayarlamak olacak.
Aynalarımı ayarladım. Sonrasında yol boyunca giderken atıyorum baktım ayna düzgün değil. Tek elimi gidondan bırakıp ayna düzeltmek, bunlar kalma sebebidir kesinlikle. Bunlar istenmiyor. Bunlar kırmızı hata. Dediğim gibi aynaları şimdiden ayarlıyoruz. Motoru dik bir konuma getirdikten sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz. Kontağımızı açıyoruz. Marşımıza basıp vitesimizi bir alıp sol sinyali verip buradan çıkış işlemini yapıyoruz. Çıkış yaparken de aynadan bakmak yetmiyor. Gerekirse omuz üstü bakış atmamız gerekiyor. Aşağıdan gelen araçları kontrol edebilmek için. Sizden çıkış komutu verirler mutlaka. İşte hazırsanız çıkabilirsiniz diye. Onlar ne kadar dese de siz acele etmeyin. İyice yolu kontrol edin. Yol müsait olduğu anda, yani kendinizi rahat hissettiğiniz anda yola çıkabilirsiniz.
Onu kulaklıkla mı veriyorlar hocam?
Telsiz kullanıyoruz biz genelde.
Telsiz kullanıyoruz.
Telsiz kullanıyoruz. Arkadan sizleri sınavda araçla takip ediyoruz. Siz önde oluyorsunuz. Zaten bunun provasında aynı şekilde ben arkadan araçla giderken size video çekerek de göstereceğim size önden motosiklette giderken. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Zaten ilerisini motosiklet üzerinde anlatacağım sizlere.
Peki kırmızı ışıkta durduğumuzda tek ayak mı koyuyoruz yere, sol ayak mı koyuyoruz?
Şöyle ilk önce dururken zaten arka fren ve ön freni kullanarak durduğumuz için önce solu koyup sonrasında sağa indirebilirsiniz. İki ayağınız yerde kalabilir. Bu hata değildir.
Hata değil. Tamam hocam.
Güvenli olan zaten iki ayak yerde olmasıdır her zaman.
Bu şekilde. Parkurda da çekimlere devam edeceğiz.
Tabii. Şimdi ilk kontrol edeceğimiz şeyler dediğim gibi aynalar olacak. Arkamızı rahat bir şekilde görebilmek için. Sonrasında kontağımı açıyorum. Motosikletim zaten boşta. Marşımı verdim. Debriyaja basıp buraya aldık. Önce sol sinyalimi veriyorum. Aynayı kontrol ettim. Dediğim gibi gerekirse omuz üstü bakış atmamız gerekiyor. Müsait olduğu anda yavaş yavaş sol şeride geçiyoruz. Direktmen sol şeride geçtik. Sinyalimi artık kapattım. Vitesimi 2 aldım. Devam ediyoruz, ilerliyoruz. Uzun bir süre bu yolda ilerleyeceğiz.
Ses daha net gelsin diye kask kullanmıyoruz. Hani kaskla alakalı hassasiyetimiz var.
Evet.
Hocamızın zaten hassasiyeti var.
Kesinlikle. Benim sesim evet daha net gelsin diye kullanıyorum şu an bunu.
Ama bugün mikrofonumuz olmadığı için kaskı artık çıkarmak durumunda kaldık.
Evet.
Ümraniye Hekimbaşı'ndaki parkur bu şekilde.
Evet. Bu parkuru ezberlerken birkaç püf noktalar var. Ama bu parkur için geçerli söylüyorum. Ben genelde döner kavşak saydırıyorum akılda kalıcı olması için. Çıktığımızdan itibaren önce caminin sağ tarafta bir cami var. İlk döner kavşak burası. Bu döner kavşağa geçiyorum.
Devam edelim hocam.
Evet, devam ediyoruz. Üçüncü döner kavşaktan döneceğim. Üçüncü döner kavşakta çok çok ileride zaten. İlerliyoruz. Dediğim gibi mutlaka şeridi ortalayarak ilerliyorum. Kendimi bir araba gibi konumluyorum. Arabanın geçemeyeceği hiçbir yerden geçmiyorum.
Şöyle hız göstergesini de çekeyim.
Şu an bir tık aşıyoruz ama eğitimde olduğumuz için bu.
İkinci kavşağa da yaklaştık şu an.
Tabii. Şimdi ikinci kavşağı göstereceğiz sizlere. Evet.
Burası da ikinci kavşak.
İkinci döner kavşak burası. Üçüncüsü ise bayağı ileride yani. Bazen strese giriyorlar. Üçüncü döner kavşağı hala varamadım edemedim. Nereden döneceğim diye karıştırıyorlar. Ama sabırlı olmak lazım. Bayağı ileride çünkü hemen gelmiyor.
Takip mesafesini bahsedelim hocam.
Tabii bir araç boyu kadar arada mesafe bırakıyoruz genelde.
Öndeki araç.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Burada dikkat edin ışıklara. Işık bölgesi. Zaten bir tane ışığımız var. Bir gidişte bir gelişte var. Toplam iki oluyor. Onun dışında genelde bazı akılda kalıcı bir sorulardan biri de şu. Hocam ben hep soldan mı devam edeceğim? Genelde burada tüm parkuru solda devam ediyoruz. Ama bazı komisyon hocalarımız bizden yolun boş olduğu yerlerde sağ şeridi kullanmamızı istiyorlar. Bunu da kendi inisiyatifinize bırakıyorlar tamamen sizin. Bunu söylediklerinde genelde adaylar sürekli bir sağ bir sol, bir sağ bir sol sürekli şerit değiştiriyor. Buna gerek yok. Bunu duyduğunuz zaman komisyon hocasından yol boyu bir veya iki defa sağ şeridi kullanmanız yeterli olacaktır. Birazdan zaten şerit de değiştireceğim ben yolun müsait olduğu zaman. Onu da göstereceğim size. Buraya biraz hızlı geçeceğim.
Eğitim araçları sınav günü onların da sınavı oluyor mu?
Tabii onların da sınavı oluyor. Şu an mesela araba sıkıştırdı. Bir tık sola attım kendimi ama bunu sınavda gerek yok. Siz kendinizi araba gibi konumlayabilirsiniz. Eğitim araçlarına dikkat etmek gerekiyor. Çok çok acemi oluyor buralarda. Bu noktalarda daha atıyorum şu an park yönde yerleri var onların burada. Bu noktalarda bir tık daha dikkatli olmak gerekli. Trafik yoğun olur şu anki güzergaha göre sınavdan dolayı. Araçlar durduğu zaman önümüzde çok diplerine girmememiz gerekiyor. Genelde duran araçlar zaten burada eğitim aracı olduğu için geriye kaydırıp da size dokundurursa, ufak bir dokunuş bile yaparsa başarısız olmuş oluyorsunuz. Bu sizin suçunuz olmuş oluyor. Aynı şekilde dümdüz devam ediyorum.
Evet, üçüncü kavşak bayağı bir yukarıda.
Evet.
Burada endişelenmemek gerekiyor.
Kasislerin sağından solundan hiçbir yerinden geçmiyorum. Direkt üzerinden. Yolda ufak tefek çukurlar olabilir mesela. Onları hafif atlayabilirsiniz şu şekilde.
Lögar kapaklarının üzerinden de geçmiyor hocamız. Ona biraz şey yapıyor.
Evet. Yani sarsmaması için, çok sarsılmamanız için, dengenizi kaybetmemeniz için siz de yapabilirsiniz bunları.
Evet, buraya geldik. Şimdi dönüş noktamıza yaklaştık. Burada hemen bir sürücü kursları dinlenme tesisi var. Bu döneceğiniz aklınıza gelebilir buradan. Yeşil demirlikler başlıyor. Sağda okul bölgesi tabelası var. Bunlar hep akılda kalıcı bilgiler. Burada döner kavşağa yaklaşmadan hemen sol sinyalimi verdim bir 15-20 metre kala. Üçüncü döner kavşak burası. Buradan oldu da düz gittiniz. Döner kavşağı kaçırdınız. Bu tamamen kalma sebebidir. Evet, yine aracı tabii aracı asla sollamıyoruz.
Bu şekilde ayağımızı yere koyabiliriz, değil mi önümüzde?
Arkasında duruyoruz.
Birinci vitese aldık tekrar aracımızı.
Tabii. Burada döner kavşakta yol hakkı bizim. Her zaman adadan dönen kişinindir yol hakkı. Ama Türkiye'de maalesef bu kurala çok uyan olmadığı için siz bir tık daha dikkatli olmanız lazım. Genelde sınav esnasında araba size yol vermeyecek gibi ise durun, kendi araç geçsin, ondan sonra siz devam edin. Riske atmayın kendinizi. Sinyali şimdi kapattık artık döndükten sonra. Önümüzde bir S var, yol S şeklinde, S şeklinde yani. Burada dönerken sola sinyal vereceğiz. Sağa doğru yönelirken sinyale gerek yok. Çünkü bir ana yol tabelası var. Sol taraf ana yol. Normalde sol sinyale de gerek kalmıyor. Ama bazı hocalarımız sinyal istiyor burada. O yüzden biz garanti alıyoruz. Hemen kasise yaklaşıyoruz. Kasiste sol sinyalimizi veriyoruz. Burayı kaçırmamanız için de hemen ünlem işaretli bir tabela var. Sürücü adayı sınav ve eğitim güzergahı diye sola belirliyor yolu size. Sol sinyali zaten verdik. Buradan sola yöneldik. Şeridimi asla sağ şeride taşmıyorum. Sol şeritte kalıyorum ve sinyalimi kapatıyorum. Sonra sağa yönelirken dediğim gibi sinyale gel. Evet, şimdi dediğim gibi bazı komisyon hocaları size diyebilir işte sağda müsait bir yerde bir duralım. Veya işte atıyorum müsait olduğu zamanlar sağ şeridi kullan. Bunu sizin inisiyatifinize bırakılır. Telsizden komut verebilir. Sağ şeride geç, sol şeride geç gibisinden. Bunlara dikkatli olacağız. Atıyorum size sağ şeride geç dediler. Önce sinyal, sonrasında ayna kontrolü ve yol müsaitse geçiyorsunuz. Müsait değilse yolunuza devam edebilirsiniz. Acele etmenize gerek yok. Burada zaten genelde bunu test ederler. Şerit değiştirmek için acele ediyor mu veya etmiyor mu gibisinden bunu test ederler. Ve sinyali doğru verip ayna kontrolü yapmanızı test ederler. Ya da size dedi ki sağda müsait bir yerde duralım. Hop, bunun gibi frenlemeler olabiliyor bir anda. Yine sollamıyorum. Bekliyorum. Kalkış yapmasını bekleyeceğim.
Sınavda da böyle bir şey başımıza gelebilir.
Gelebilir. Genelde de geliyor zaten başımıza çok çok.
Çünkü burası bir eğitim sınav alanı olduğu için diğer sürücüler de şu an sınavda oluyor olabilir.
Tabii.
Komisyon bunu da test ediyor. Yani acil bir durumda ne yaptığınızı görmek istiyor zaten.
Tabii.
Ani frenin sebebi o veya tehlikeden kaçışı öğren Öğrenmediğimiz bir örnek
Kesinlikle. Kesinlikle. Parkurda yaptığımız çoğu şeyin gerçeğini burada görmüş oluyoruz. Şimdi komisyon hocamız bize dedi ki sağda müsait bir yerde dur. Sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Müsaitliğini gördüm. Geçtim. Sinyalimi kapatmıyorum. Duruş yapacağım için sağ sinyalim açık kalıyor. Çünkü sağ sinyal bir duruş sinyalidir. Durdum. Tekrar devam et dedi bana. Hemen kalkış sinyali ve olan sol sinyali veriyorum. Yolumu kontrol ediyorum. Şu an müsait. Sol sinyalime kalktım ama sağ şeritten devam ediyorum. Kapattım. Tekrar sola geçmem lazım. Çünkü burada bir eğitim parkuru var. 25 metre geri geri gelme alanı. Verdim sinyali. Aynamı kontrol ettim. Geçtim sol şeride. Kapattım. Bu kadar yapmanız gereken. Bunu çok nadir yaptırıyorlar. Ama bilmekte fayda var.
Hava rüzgarlı olduğu için mikrofondan ses nasıl geliyor bilmiyorum.
Evet.
Biraz kapatmaya çalışıyorum. Şu an önümüzdeki araç yine durdu. Biz de arkasında yine durduk. Bu da bizim için bir eğitimin bir parçası gibi olmuş oldu.
Evet.
Kötü bir şey değil, iyi bir şey aslında.
Şimdi size dediler ki yolun müsait olduğu zamanlarda sağ şeridi kullanabilirsiniz. Ben genelde bu noktada kullandırıyorum sağ şeridi adaylara. Daha boş ve sakin oluyor. Sağ sinyali verdik. Aynayı kontrol ettik. Bir sürede sağdan devam ediyoruz. Burada tekrar ne zaman sola geçip geçmeyecek size kalmış. Ama benim tavsiyem ışıklara kadar bir süre sağ şeritte seyredin.
Yine hız sınırını aşmıyoruz. 35.
Evet. Genelde zaten 35-40'a çok bir şey demiyorlar ama kural olan 33.
Şu an sinyal kapalı değil mi?
Evet, sinyalimiz kapalı şu anda. Sağ şeritten devam ediyoruz. Sonrasında artık sol şeride geçelim. Bu kadar gittiğimiz yeterli.
Yine sinyalle geçtik sol şeride değil mi?
Tabii tabii. Sinyal, ayna kontrolü.
Sinyali kapattık.
Evet, hemen kapatıyoruz. Yine tekrar ediyorum. Sinyal verdiğimiz kadar kapatmak da önemli. Sinyalin açık kalması kalma sebebidir.
Peki sınavda bir motor bir komisyon oluyor yoksa birden bir motor oluyor mu?
Sınavda bir motor bir komisyon oluyor bir kurs başına. Ama sizinle aynı saatte sınava giren motorcu kursiyerler oluyor mesela. Onlar da aynı şekilde. Birden çok kişi böyle motor komisyon şeklinde takip ediyor. Ama senin gireceğin zaman bir sen ve arkanda bir tane komisyondaki arabadaki komisyoncular oluyor.
Peki öğrenci ne zaman sınava girdiğini tam
Öğrenci tamamen parkuru kusursuz bir şekilde ayağını yere koymadan yaptığı zaman kendini sınava girmeye hazır görür. Bazı öğrenciler ne kadar yapsa da hala ben yapamıyorum diyorlar. Bununla da karşılaşıyorum. Ama burada önemli olan o güveni sağlamak, yapabileceğine inandırmak. Yine sol şeritten ilerliyorum. Artık bitiş noktasına yaklaştım. İleride sağ şeride geçeceğim. Önümüzde bir park var. Bu parkın olduğu yerde genelde sınava girecek tır araçları oluyor. Onlar park ediyor. Tam şu alanda oluyor. Onları geçtikten sonra sağ şeride geçebiliriz. Sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ediyorum. Şu anda bir araç geçiyor. Baktım müsait. Yavaşça geçtim. Şeridime oturdum ve sinyalimi kapattım. Şimdi en önemli noktaya geliyoruz. Duruş yeri. Burada genelde sağ şeritte olduğu için dururken sağ sinyal vermeyip kalıyorlar. Ne kadar sağ şeritte olsak da dururken mutlaka sağ sinyalimiz açık kalmak zorunda. Çünkü biz duruş yapacağımızı belli ediyoruz. Sağ sinyalimi verdim. Tam bu noktada virajı dönmeden hafifçe sağda bu noktada duruyorum. Sağ sinyalim açık kalıyor sonuna kadar. Arkadaki araçlara duracağımı belli ediyorum.
Anladım. Peki hocam, zaten sağ parkura sağ şeride geçmiştik.
Trafik parkuru bu kadar.
Sağ sinyal zaten vermiştik. Dururken zaten sinyal açık kaldı.
Dururken de dediğim gibi sağ şeride geçtik, kapattık sinyali. Dururken bir daha verdik. Çünkü sağda duruş yapacağını belli ediyorsun bu sefer de. Bu sağ sinyali vererek arkadaki araçlara.
Evet, parkurumuz da bu şekildeydi. Şimdi diğer parkurlar için devam edeceğiz.